Selam dostlar. Adana programı ile ilgili çok sürpriz isimlerden bahsedeceğim. Faydanıza olacağına inandığım için bu short videosunu çekiyorum. Öncesinde İstanbul programında maalesef Altan kazanamadı. Bakıldığında jokey'in bir defa bile kamçı kullanmadığını görüyoruz. Kamçı vurmadığını görüyoruz. Neden? İşin o kısmını bilmiyoruz tabii ki. Asmar Dubai gibi en geride bekleyen, hatta geç çıkan bir safkanın da Altan'ı kovaladığını görüyoruz. Bunu geçtim. Mr. Gino çok süratli tempoda kaçtı. Hani ne zaman kaçmış? Patrick Star kazanabileceği yarış bu şekilde Tulmar'ı kazandı. Bakıyoruz Kavala gücü gibi bekleyen sprinter bir safkanda Racing Rapture'ı <laughs> pres yapıyor ama kamçı sopa pres yapıyor. Neden? Bu sebeple de Last Moment kazanıyor. Yani enteresan, eğer bu şekilde giderse YouTube yayınlarını da bırakırım. Yani hiç uğraşamam. Kimse kusura bakmasın. Normal biz kendi çapımızda vermiş olduğumuz tahminler takır takır kazanırken böyle çok çok izlenen bir yayına imza attığımızda nedense gidişatlı konusunda hep ters köşe, hep olmayacak şeyler oluyor. Yani o yüzden enteresan yani verdiğimiz emeğe yazık. Neyse, Adana'ya geçtik. İlk ayakta 6 numara Taşpınar son koşusunda süratli tempoda önde konumlanmıştı ve bu yüzden yarışı kaybetmişti. Bu kez daha sabırlı koşturulursa uygun rakiplerini mağlup eder diye düşünüyorum. İkinci ayaktaki 2 numara Earthquake ilk yarışında tereddütlü bir başlangıç yaptığı için sonlarda yapmış olduğu ataklarla kolay bir ikincilikle yetinmişti. Artan formuyla ve çok yatkın olduğu kum pistte bence kazanmaya çok yakın görünüyor. Üçüncü ayağa geldiğimizde Gel Oglim bir süredir yarışmıyor olsa da Adana çim pistini çok seven bir safkan, özellikle önde boş bırakılırsa Gel Oglim çıktığı gibi bitirir. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Bütün safkanlara şans verip Gel Oglim'e şans vermezsek önde boş bırakılır. Çıktığı gibi bitirir. Geldik dördüncüye. 13 numaralı Last Islander. Bu safkan potansiyeli yüksek pedigriye sahip ama bir türlü gerçek gücünü yansıtamadı. Bugünkü yarışına harika bir şekilde hazırlandı. Siklet avantajına da sahip 13 numaralı Last Islander sürprizi gerçekleştirmeye çok çok yakın görünüyor. 5. ayakta 9 numaralı Zeynep Can kızının ben çim pist performansını çok beğendiğim için bu rakiplerin yanında da sürprizi gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. Kesinlikle şans verin. Son ayakta 10 numaralı Last Inheritress isimli safkan son koşusunda çok geç çıkış yapmasına rağmen hiç de zorlanmadan 7. oldu ve bu rakiplerin ne göre daha iyi isimlerin yanında 7. oldu. Eğer bu defa iyi çıkış yaparsa son koşunun sürprizini 10 numaralı Last Inheritress gerçekleştirir diye düşünüyorum. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.